Ortodonti sürekli olarak bilim ve teknolojiden faydalanmaktadır. Bu alanlardaki ilerlemeler neticesinde de günümüz itibariyle ortodonti tedavilerinde yaş sınırı kalmamıştır. Tedavi yöntemleri geliştikçe tedavide kullanılan diş telleri ve braketler de modern toplumun beklentileri ve kaygıları doğrultusunda değişikliğe uğramıştır. Klinik gelişmeler yetişkinlerin tedavisini mümkün hale getirirken estetik beklentilere cevap veren şeffaf braketlerin üretilmesiyle birlikte ortodonti tedavilerinde yeni bir döneme girilmiştir. Bu da yetişkinlerin ortodontiye olan ön yargısını yıkmıştır. Çok değil 7-8 sene evvel ortodontinin çocuklara yönelik bir tedavi dalı olduğu yönünde yanlış bir kanı hakimken şeffaf braketler bu algının yıkılmasında büyük bir role sahip olmuştur. Ağız ve dişlerin durumu sağlık açısından olduğu kadar sosyal yaşantıyı da etkilemektedir. Örneğin diş sağlığına veya yapısına güvenmeyen kişilerin gülmekten kaçınması, gülerken elleriyle ağızlarını kapatmaya çalışması gibi. Bu hareket kişide bir dürtü haline gelir. Çünkü yapılan bir araştırmaya göre gülen kişinin önce gözlerine sonra ağzına bakıldığı bulunmuştur. Gülerken kişinin ağzını bakılması anormal veya ona özel bir davranış değil, sadece bir dürtüdür. Bu sorunun çözümü için metal braketi tercih eden yetişkinlerin pek çoğu gülerken ağzını kapatma dürtüsünü yenemez. Fakat şeffaf braketler bunu önemli ölçüde azaltmaktadır.